Karın bölgesindeki ve meme dokusundaki kitlelerde tanı koymak için röntgen, tomografi veya MR görüntüleme kullanıyoruz. Röntgen zararsız dozda radyasyon içerir. Resimde de görüleceği üzere belirli dokuları yakalar, tanı koyma gücü vardır ama en yükseği değildir. Tomografi de radyasyon içerir. Dozu düz röntgene göre daha yüksektir ama zararlı doza çıkmaz. Değişik açılarla dokuyu 3 boyutlu olarak tarar ve görüntüleme gücü daha fazladır. MR ise radyasyon değildir. Mıknatıs gücü ve radyo dalgalarını kullanır. Detaylı görüntü elde etmemizi sağlar. Bu yöntemlerin hangisinin kullanılacağı şüphe edilen dokunun özelliğine göre seçilir.